Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni bir seriye başlıyoruz. Ne mi? Hemen söyleyeyim. Gördüğünüz gibi Skywars. Skywars. Şimdi evet arkadaşlar, ama bu seride tek başıma olmak tabii ki de sıkıcı olurdu. Ve yanımda Mert Gaming'den Mert Gaming var. Ama Mert Gaming yedi var. Geber.
Neden yedi koydum? Çünkü yedinci sıradayım.
Evet, Mert Gaming yedi yazdığınız arkadaşlar yedinci sırada çıkıyormuş. O yüzden öyle kalmış. Şimdi arkadaşlar e, sesi kapatalım.
Burada üstüne geliyor.
Evet.
Beni bitirdi.
Şimdi ben ağacı kır, sen ağacı kır şuradaki bir.
Söyleyeyim, benim şarjım az. Hatta çok az ekranına bakarsan görürsün.
Çık, e, arada çıkabilir arkadaşlar Mert. E, onu söyleyeyim ben buradan.
Aa!
Çıktım bile değil mi?
Ana düştüm.
Ağacın var mıydı?
Ana ağacım böyle duruyor.
Evet, çünkü şey ben çektim onu. Öyle. Öyle olacak artık. E, uçabilirsin Mert bu seride. Onu
Orada yoksa uçayım ya.
şeyin şeyden mi girdin?
Fake alabilir miyim?
Al. Ya hayır, ekten bir şey alma.
Evet tamam.
Sadece uçmak var diyorum bu seride.
Abi şarjın kaç?
Eee on bir.
Benim biraz.
Evet, bak şimdi olmaz.
Hatta bir şey geçmiş dört olmuş.
Mert çıkabilir arkadaşlar her an. Mert ağacı kırdın değil mi? Sen onları chest'e koy istiyorsan kırdıklarını.
Aa, tam ağaçlar nerede?
Yapraklarını da kır.
Yok olmuş. Da.
Mert ne diyeyim ben sana? Ne diyeyim ben sana? Şimdi arkadaşlar e, bildiğiniz gibi
Ben öyle bir modpack kullanıyorum ki ağacın yaprakları bir saatte gidiyor.
şimdi e, şöyle bir şey yapacağım. Tık e, e, tık şurayı kıralım. Şurayı kıralım. Bir de şurayı kıralım. İnşallah yanlış yapmam. Mert ne yapıyor?
Aşağıya baktım hangi katına şeyler.
<laughs> Ben bu değil. Bana lag falan girdi zannettim. Mert ne yapıyorlar içeride dedim. Hı hı, içeride. Şimdi ona yakması lazım. Bunu da buraya. Hayır! Gitti gitti. Arkadaşlar bir dakika geri döneceğiz. Heh, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunda da olmazsa küsteceğim.
La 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 la.
Ve evet tamam doğru oldu arkadaşlar.
La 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 la. <laughs>
Korktum abi ya. Şimdi evet a, hmm, Mert senin görevin ne biliyor musun? Şimdi şunları kırmak, ben sana kazma vereceğim.
Ben
Tamam mı?
sen şarj aletini ver, sen şarj vereceğim. O şarj aleti ver.
Hayır.
Dört şarj. Sen şarjını da az değilmiş.
Hayır. Dın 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 ve arkadaşlar of of yanıyorum. Yanıyorum. Niye suda işlemiyor? Ha? Ee, bildiğiniz gibi e, ben bir duyuru videosu atmıştım.
Ee, uf Mert niye lavın içine doğuyorsun sen? Ee, arkadaşlar futbol maçı yapacaktık.
Ana! Lan içine düştüm.
Mert suya gir. Ee, futbol maçı yapacağız dediğim gibi cumartesi günü. Mert de olacak. Ee, kişileri e, videola, videolarda olan birçok kişi olacak işte.
Gerçek, gerçek futbol mu olacağız?
Yani evet, futbol maçı yapacağız.
Ben yenerim.
Tek başına olmayacaksın oğlum. Takımlar alacak.
Ben kameraman olurum.
Oğlum ne yapıyorum?
Ben kameraman olurum abi.
Çüş. Ay oğlum sen kameraman olmayacaksın.
Kim kamera?
Kafamıza takacağız kameraları.
Ne?
Kafamıza takacağız.
Yok seni.
Tamam. Ee, Mert çıktı galiba arkadaşlar. Dur.
Yok çıkmadı.
Ha ben seni çıktın zannettim. <laughs> Tablet yok. Elinde şeyi göremeyince tablet. Evet arkadaşlar, Mert'in kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bu videolar on ya da on beş dakika arası sürecek. Bunu da söylemek istedim. Çok uzun süre tutmayı düşünüyorum, yirmi dakika falan. Ama çok e, kısa sürelerde gelecek. <laughs> Bazı, hatta bunu kapattıktan sonra hemen sonra bir bölüm daha çekebiliriz birkaç saat sonra. Allah. otuz iki tane oldu. Mert sana ben şunu vereyim diyeceğim. Sen ölmezsin değil mi? Uçarak koyabilirsin benim verdiğim blokları. Ama otuz dört like istiyoruz.
<laughs> Hedef bu.
Evet, aşabiliriz.
Aşabiliriz. Eminim aşabiliriz.
Evet arkadaşlar. Ee, e, bununla yemek makineleri falan yapacağız.
Neden böyle bir şey var?
Ee, ev falan yapacağız.
Abi bana versen.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Aşağı.
Ya.
Emin misin? Bak Mert çıkarsın bir de olmaz. Hayır oğlum sen şimdi olmasın çıkarsın. Ee, evet arkadaşlar. Hayır. Hayır yapma onu. Ay ay oh shit. Arkadaşım
Abi bana vermen lazım şarjı.
veremem.
Bakabilir miyim şarjına?
yüzde on iki.
Ya seninki birazcık dayanır abi.
Hayır oğlum ben videoyu çeken insanım, Allah Allah. İkinci videoda sen de <gasps>
Ne ne ne?
Evet bak Mert çıktı galiba.
Ne?
Evet arkadaşlar Allah. Tık. Bir tane daha. Bir altmış dörtlük olana kadar kırmaya devam edeceğim. Sonra araziyi büyüteceğim. Şu anda Mert yok. Mert yapma. Yapma Mert. Senin eşyan vardır kesin. <gasps> Oraya gitme Mertçik. Buraya gel. Tık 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 tık. Şöyle son bir can. Yok mu hiçbir şey? Bir dakika. Evet, difficulty full açık galiba. Evet, full açık. Size önünüzde kontrol ettim yani. Niye acıkmadım diye düşünüyordum da ben ondan dedim.
Yemeğimiz var mı burada inşallah? Ee, hmm, ben niye suda kırmaya çalışıyorum ki? Uhu içine.
Arkadaşlar benim şarjım bitti.
Evet arkadaşlar, ben şu anda olmuyor. Arkadan bir fon müziği geldi yine. <laughs>
Siz mutlu olun arkadaşlar.
Hadi. Şimdi. Tık.
Sonra bir daha başka bir şarkı daha gidecek arkadaşlar belki.
Aha. Yani kaç dakika ki oldu?
<laughs>
Ee, ben bunu bir on iki dakika falan yapmayı düşünüyorum.
Bir dakika.
Hadi son üç dört tane falan. Evet, son dört tane. Hadi. Hadi hadi. Hadi son iki. Son, <laughs> vay, son bir ve bitti. Şimdi biraz da buralardan yapalım. Tık şöyle tık tık tık. Tık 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 tık. Şimdi arkadaşlar e, bir sonraki bölümde bunu kapattım, çok öyle bir şey.
Arkadaşlar yine.
Bir sonraki e, şarkıda ha, şarkıda nereden çıktı? Mert yüzünden kafam karıştı. E, arkadaşlar e, başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum da. E, tabii ki bunun içinde modlar da yüklü. Mesela biliyorsunuz ki hayır Mert, bu istemiyorum. Kapat şunu oğlum.
Dur.
E, arkadaşlar özür dilerim. Şimdi gibi tam kapat.
Justin Bieber, Justin Bieber.
<laughs> Şimdi e, bir sonraki bu ya ne diyeceğimi unuttum. Evet şey şimdi hatırladım.
O benim like atmış.
Hayır. E, bu e, bunun içinde e, bilgisayarda olan nasıl diyeyim hani piston mesela bildiğiniz gibi Minecraft P E'de yok.
Ölmez.
Ama e, mod sayesinde ben mod e, mod tanıtımını da yapmıştım. Mod sayesinde P E'de de olabiliyor. E, bunun içinde piston modu da var. Yani pistonu kullanabiliriz. E, yorumlara yazabilirsiniz nasıl şeyler istediğinizi. Şimdi ben ne yapacağım? Biraz daha büyüteyim. Şöyle yanlarda yirmi beş tane daha var şöyle. Büyüyebilir mi tahmin ediyorum. Büyürse de işime gelir. Büyümezse işime gelmez mi bilemiyorum. Şimdi bence yetecek mi? Yetmez diyor. Yeter mi ki?
Yeter.
Bence yetmez.
Evet, ye.
Ya, altı tane yeter mi?
Aşağı düştüm.
Bence yeter.
Yetti. Tam geldi. Uhu, tam geldi. Aa, bir tane hayır fazla. Bir tane fazla geldi zaten. Evet arkadaşlar. Allah, aşağı düşüyordum. Aa, niye benim fly'ım kapalı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna mı geldik?
Geldik.
Evet.
Yoksa gelmedik mi? <laughs>
E, ağaçları dikeyim ve şunları kırayım bir dakika. <laughs> Her elini.
Arkadaşlar siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En güzeli bu yani.
E, her bölümde Mert olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Evet. Şimdi of, düştük kötü. Şimdi şuradan yukarıya çıkalım daha rahat. Uç. Bir an kapanacak zannettim ben. E, tabii ki normal P, e, P'de bildiğiniz gibi Minecraft'ta hani e, böyle eşyanız bittiğinde falan şey alamadığınız için biz kendimiz M C P Master alacağız sizin önünüzde. Tabii ki böyle her şey böyle e, her bir, bir tane şey de almayacağız. Hani kısıtlı şeyleri almayı düşünüyoruz. Şimdi şuradan tık tık tık. Piston modun <laughs> e, bilgisayardan biraz daha farklı. Çünkü e, bildiğiniz gibi normalde piston modu e, bir tane piston burada bütün hepsine yetiyor. Yani bir taneden bir altmış dörtlük çıkıyor. Yani onun için özür diliyorum. Çünkü beni benimle alakalı bir şey değil. Şimdi
Lavın için oldu.
e, ağacı kırdık. Ağaçlarımızı dikelim. Şuraya şöyle aralıklı dikersek daha iyi olur. Ve şurada bir tane büyütme sorun, evet. Bone meal artık. Hadi büyü. Oğlum bitti senin yüzünden her şeyin büyümedi. Ne kadar şerefsiz bir ağaç. Tamam, bir, bir sonraki bölüme büyümüş olur arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.